Nihal'em benim. Demek süsleri bedava verdin öyle abinlere.
E tabii canım, bir de para isteyecek halim yoktu herhalde, değil mi?
Değil mi? Zaten kaç kuruşluk şey ki ucuz.
Ee, ben de öyle düşündüm. Zaten kaç kuruşluk şey ki dedim, ucuz.
Çok güzel düşünmüşsün. Aferin sana. Takdir ettim, tebrik ettim, teşekkür ettim sana. <laughs>
Teşekkür mü ettin? Niye ki kız şimdi bak?
İnan bahane bulmak dövmekten çok daha zor geliyor bazen bana. Düşünüyorum, düşünüyorum niye döveyim diye. Çok zor yani.
Tabii senin işin de zor tabii yani, zor.
Sorma, çok gücüme gidiyor, çok. Hazır mısın?
Değilim.
Aferin, tam kıvamındasın şu anda. Hadi bakalım yumruğuma bir göz at.
Göz mü atayım?
He, yumruğuma göz at işte. İstersen ben gözüne yumruk atayım ama daha çok acır söyleyeyim. Sen yumruğuma göz atarsan ucuz kurtulmuş olursun. Bak şimdi sağ burada...
Tamam doğru diyorsun, evet atıyorum, tamam gözümde hazır. Nasıl yapacağız?
Ya şöyle yapacağız bak şimdi. Önce buraya göz atacaksın. Ondan sonra buraya göz atacaksın. Sonra ben böyle tutacağım. Çenenle böyle vurduracaksın. Böylelikle ne olmuş oluyor?
Hayvanlık.
Ya ne hayvanı, hayvanlık değil. Aparkat oluyor, aparkat. Andaval. <laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi o zaman.
E, e.
Anam, bu ne lan?
Ne? Ne, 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 ne yani, ne o? Ne ki?
Anam, manitaya bak.
Ne, ne, neyine bakalım canım, bildiğin dansöz işte. Çevrede bunlardan çok var yani. Her yerde dansöz.
Ya konuşma be kıskanç. Ne bildiğin manita, şunun göbeğine bak. Resmen ayva gibi. Anam, doksana bak. Altmışa bak. Doksana bak. Ya çok güzel hatun ha. Ya insanın böyle manitası olsun, dört bin beş yüz altmış yedi lira yirmi beş kuruş borcu olsun ha.
Ya ne, ya ne angutsun ya? Öyle bir manitan var zaten. Açtırtma göbeğimi şimdi ha.
Aman aman akşam akşam benim midem bulandırma ya Nihale. Açma o tarafını bu tarafını bana bak. Git sen içeride güzelce ısın, geliyorum ben. Acık manitaya bakayım geliyorum hadi. Vay be, bu yılbaşı bir yerlere gidip dansöz izlemek lazım ha.
Ya demek öyle Kubat Efendi. Göstereceğim ben sana dansözü, merak etme sen.
O beynim lan. Neredeyim ya ben?
Aa! Adana yirmi kilometre diyorlar. Nereye götürüyorsun beni? İmdat! Adam kaçırıyorlar. Hostes kaçırıyorlar. Hostes! Susmayacağım. İndir beni dedim. Kaçırıyorsun beni. İmdat! Help! Help! Akut! Yardım! UNICEF, UNESCO neredesiniz lan? Ya durdursana kardeşim arabayı. Durdur! İmdat!
Kaza yaptırtacağım bana kız.
Geber! Allah'ım ya, kaçırıyorlar beni ya. Ne istersen veririm, indir, indir beni. İndir dedim. Ya teyze sana diyorum.
Lan sus. Bak kaza yaptırtacağım bana.
Allah!
Sus.
Bana ne be? İndir beni!
Sus.
Susmayacağım! İmdat! Komşular! Ay kamyoncular! Kebapçılar, durdurun şu arabayı!
Bağırma dedim. Çıplak kadın.
Bağırırım be!
Bak indiririm aşağı.
Vallahi mı? İndir lan, ne olur indir beni ya. İndir şimdi, indir hemen indir.
Pişman olacaksın ha.
Olmam olsun, indir.
İyi sen bilirsin. Hoşuna gitti mi?
İmdat! Ulan süründüreceğim seni. Perişan edeceğim. Mahvedeceğim. Pişman edeceğim. Tavşan yapacağım seni, tavşan edeceğim. Ya ben çalışıyorum ya. Formam var, görmüyor musun? Hava yolları beni bekliyor. Hostesim ben be.
Sen daha beni tanımıyorsun. Daha başına neler gelecek neler. Sekiz saat bagajda kal da aklın başına gelsin.
Kadın mısın erkek misin belli değil manyak. İmdat! Polis, jandarma, tut! UNESCO, UNICEF, C I A, NATO, Birleşmiş Milletler yardım edin bana! Interpol! İmdat! Allah'ım ne yapacağım ben, yeni yıla burada mı gireceğim? Allah, bu müzik de ne ya? Ay hem karanlık hem sesli gürültülü, kurtarın beni! Ay böbreklerimi alacaklar, ruhumu çalacaklar ama bedenimi vermeyeceğim sapıklar!
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.